Nisan bir kuralları.
Çabuk ol Jibber, hemen uyan.
Ha?
Okula geç kalıyoruz.
No. Ay!
<laughs>
Ah, inanamıyorum. Şu işe bak. Bugünün ne olduğunu bildiğim halde hala kanıyorum.
Bugün bir Nisan. Noel'den daha güzel olan tek gün bu.
Peki neden Jibber?
Çünkü vermek almaktan çok daha iyidir. İşte şanslıların listesini de hazırladım. Listenin başında sevgili Jibber vardı, o tamam. <laughs>
<laughs> Tarzına gerçekten hayranım Jibber. İstersen bunu şöyle güzel bir kaykay şöleniyle kutlayalım ha, ne dersin? Malzemeler lütfen.
Memnuniyetle sevgili dostum. Aa!
Böylece seninle ödeşmiş olduk Jibber.
Yenildim. Listedekilerle devam edelim mi Jibber?
Önden siz buyurun sayın aptallar kralı.
<laughs>
<laughs> Jöleması kandırdık. Tamamdır.
Evet.
<laughs>
Jessica, babanla ben şehir dışına çıkıyoruz hayatım. Bütün bir hafta boyunca Jibber ve Jibber'la senin ilgilenmen gerekiyor. Tamam mı tatlım?
Ne? Ay asla olmaz. Anne yapamazsın.
Jessica, babanla ben şehir dışına çıkıyoruz hayatım.
Gördün mü? <laughs> Evet.
Bir Nisan şakası Jessica.
Aa, sizi küçük sıçanlar.
<laughs>
Bak Jessica, çocukların yaptıkları şakalar bizim de hiç hoşumuza gitmiyor.
Of, nerede duracaklarını bilmiyorlar. Geçen yıl Nisan şakaları bütün bir hafta sürmüştü.
Yapma tatlım, o kadar da kötü değil. Birkaç küçük şakanın kime ne zararı olur ki? Hadi gel otur da kahvaltımızı edelim. Hadi.
Aa, ay baba.
Ah, tatlım, hemen özür dilemelisin.
Oh.
Ama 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 ben yapmadım ki. Bu, bu, bu ses üzerine oturduğum minderden çıktı hayatım gerçekten. Yerde ne var öyle?
Ay.
Ah! Ah, senin tabağındaki ne öyle?
Çabuk olun. Hemen musluğun altına koyalım. Aa, aa,
Ah, Tanrım, şuna bak, her yer su oldu.
Anne.
Ah, tatlım, bir şeyin yok ya.
aa, aa. Yeter artık Jibber! Jibber!
Aa! İşte buradalar baba. Çabuk buraya gelin.
Ah, bu kez çok ileri gittiler artık.
Tam zamanında Da geldim Marcy. Merak etme anne. Benim bir planım var. Gel benimle, sana her şeyi anlatacağım.
Psst, hani gidip ağaç evimizde saklanacaktık?
İlk bakacakları yer orası olacaktır.
Bence ilk bakacakları yer bu dolabın içi olacak.
Eğer bunu bildiğimizi biliyorlarsa o zaman tam tersini yapacaklardır akıllım. Bu yüzden biz de tam aksini yapıyoruz işte.
Ama onların düşündüğünün aksini yapacaksak eğer ağaç evimize gizlenmeliydik. Bu dolabın içine değil. Ağaç evimize gidelim bence.
Evet, ben de bunun aksini söylemiştim.
Ah, bu çocukları bulmak için bakmadığım yer kalmadı. Bir tek bu dolabın içine bakmadım. Umarım buradadırlar. Karşı atak operasyonu.
Bütün sistemlerimle hazırım.
Tamam. Marcy, Jibber ve Jabber'ın şakalarına daha fazla dayanamıyorum, biliyor musun?
Ah, seni çok iyi anlıyorum Jessica. Mutlaka bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Dolabın önünde duruyorlar. Buradan nasıl çıkacağız?
Bunun sadece bir tek yolu var. Bir şekilde görünmez olmamız gerekiyor.
Çok haklısın. Daha önce yapmıştık. Bir daha yapabiliriz.
Görünmez olmayı diliyoruz.
Görünmez olmayı diliyoruz.
Görünmez olmayı diliyoruz.
Görünmez olmayı diliyoruz. Görünmez olmayı diliyoruz.
Görünmez olmayı diliyoruz. Görünmez olmayı...
Aa!
Aa, hayır. Burada da değiller. Galiba bunlar gerçekten yok oldu.
Hey, işe yaradı. Bizi göremediler.
Bu görünmez olma olayı muhteşem bir şey.
Artık yakalanmadan istediğimiz gibi şaka yapabiliriz. Çünkü görünmez olduk.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu yaşadığımız en güzel bir Nisan olacak Jabber.
Aa, Marcy şuna bak. Biri yere para bırakmış, gördün mü?
Ah, Jessica, pantolonun mu yırtıldı yoksa öyle bir ses duydum da.
Aa, yok canım, sanmıyorum.
<laughs>
Ay burada neler oluyor böyle? Evin içinde hayaletler mi dolaşıyor? Ay aman tanrım. Ay evimizin içinde neler oluyor böyle hiç anlamıyorum.
Ah, ah, ben de anlayamadım doğrusu Jessica.
Oo.
<laughs> Bu harika bir şey. Korkudan altlarına yapıyorlar.
Evet ama şimdi çok daha iyi bir şeyler bulmalıyız.
Pekala Marcy, şimdi eğlenme sırası bize geldi tatlım. B planına geçiyoruz.
<laughs>
<laughs> Aa, bu ne böyle ya? Aa, odaya giremiyoruz.
Ben bakarım.
Ee, e, merhaba efendim, şurayı imzalayın.
Jessica, kim geldi kızım?
Ay kurye geldi. Jibber ve Jabber'a bir paket getirdi.
Bize gelmiş.
Korku Gecesi programından geliyor.
Korku gecesi mi?
Korku gecesi mi? Aa, hadi gel çabuk gidelim.
Vay canına, katıldıkları şu yarışmadan geliyor olabilir mi acaba?
Hadi Jessica, açsana şunu.
Aa, aman tanrım, Korku Gecesi programına iki bilet göndermişler.
Kazanmışız.
Yarışmayı kazanarak stüdyoya girme hakkını elde ettik.
Evet.
Ah, bu gerçekten mükemmel bir şey. Aa, ama çocuklar burada değil ki. Biletleri kullanamazlar.
Ama ne yapabiliriz ki? Her yere baktık, bulamıyoruz işte.
Biz buradayız. E, hiçbir yere gitmedik.
Aa, gerçekten muhteşem. Bizi evden bir limuzinle aldıracaklarını yazıyorlar. Hem de bugün.
Biletlerin ziyan olmasına izin veremeyiz.
Tanrım, buna inanamıyorum.
Bu tam bir görünmezlik kabusu.
Bir şekilde burada olduğumuzu göstermeliyiz. Düşün Jabber, düşün.
Tamam, buldum. Mesaj tahtası. Çabuk ol. Bana bir tebeşir ver.
Aman tanrım, bu tebeşir hareket ediyor, baksana.
O biletleri Jibber ve Jabber'ın yataklarına bırakacaksınız, yoksa karışmayız.
Ah Jessica.
Aa, ne diyorlarsa yapmak zorundayız.
Evet. Biletlerle birlikte yukarı çıkıyorlar işte.
Evet, hadi gel gidelim.
<laughs> Korku gecesi biletlerinin şu anda yatağımızın üzerinde olduğundan eminim.
Ve bizi beklediklerinden.
Biletleri, Biletleri buraya, buraya bırakmamışlar.
Ben bakıyorum. Tatlım, bizi Bay Freak programına götürecek olan limuzin şu anda kapının önünde.
Aa, Bay Freak'in limuzini gelmiş. Bizi almadan gitmeyin.
Kimseyi göremiyorum ben ama. Gitmişler, baksana.
Bizi nasıl terk edebilirler? Bizi. Bütün kainatta korku gecesinin bizden daha büyük hayranı var mı?
Hadi gel, belki hala yakalama şansımız vardır.
Nisan bir şakası.
Nisan bir şakası çocuklar.
Aa, yani siz...
Bizi görebiliyor musunuz?
Aslına bakarsanız henüz tam olarak görmüyoruz tabii.
Belki de görebiliriz. Ama önce bu saçma Nisan bir şakalarına son vereceğinize dair söz almamız gerekiyor. Tamam mı çocuklar?
Ama ama biz ama, ama şey baba, belki bu mümkün olmayabilir.
Siz bilirsiniz. O zaman biz de Bay Freak programına yalnız gideriz.
Yani, yani gerçekten biletler geldi mi?
Bakın, bunu öğrenmenizin bir tek yolu var çocuklar.
E, tamam tamam. Bundan böyle size kesinlikle şaka yapmayacağımıza söz veriyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık mı?
Ve...
Ve gerçekten çok özür dileriz.
Hmm, galiba kabul edebiliriz. Tamam, tekrar görünür oldunuz çocuklar.
Yaşasın!
Dönmenize çok sevindik çocuklar.
Tekrar görünür olmanız ne güzel.
Şey, aslında biz bir yere gitmemiştik ki.
Ee, biletler nerede?
<laughs> Bilet falan yok.
Ne?
<laughs> Ama annemle babam eğer Noel'e kadar uslu durursanız Bay Freak'in programına bilet bulmaya söz verdi.
Noel'e kadar mı?
Ama Noel'e daha milyonlarca yıl var.
Tam olarak söylemek gerekirse iki yüz altmış iki gün var.
Başaracaksınız.
Duyduğuma göre Bay Freak denilen karakter çok iyi biriymiş. Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Cibber, kabul etmeliyiz. Bizi kandırdılar. Üstelik çok iyiydiler.
Tabii Noel'e kadar başka şaka da yapamayacağız biliyorsun değil mi?
Hmm.
Şimdi programıma konuk olarak katılmak için yapılan yarışmada dört bilet kazanan isimleri açıklıyorum çocuklar. Şimdi karşınızda Cıbır ve Cıbır. Ot Caddesi yedi yüz seksen sekiz numara. <laughs> Sizleri kutluyorum.
Başardık!
Başardık!
<laughs>
Yarışmayı biz kazanmışız.
Yarışmayı biz kazanmışız.
Bu ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Noel'e kadar uslu durmak zorunda değiliz. Yaşasın!
Yaşasın!
Aa, hey Jessica!
Jessica!
<laughs>